Merhaba arkadaşlar, bugün araba simülasyon oynuyoruz. Hadi bakalım oynuyorum.
Ben çekeyim bence, ben oynayayım.
Araba simülasyon. Araba simülasyon. Hadi bakalım. Şöyle mekan varmış. Bu ara ben düzgün şoför değilim. Bakın Enes Batur'un kazasını göstereceğim. Enes Batur'un eski arabasıyla kaza yapmış biri. Aynısı bu. Arkadaşlar şimdi hadi gidiyoruz. Oyunda kırmızı ışık olmadığı için Ferrari gibi gidiyoruz. Adama bak, Lamborghini var. Oha.
Dur bak.
Ben onu zar zor alırım lan.
Yusuf da geçti. Ben de video çekip senin simülatöre gireyim değil mi?
Evet. Arkadaş Efe de giriyor.
üç, iki, bir.
Sıfır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Göktuğ'un simülatörüne gireceğiz.
Birlikte oyun.
Evet arkadaşlar, videoya geçelim.
Efe neredesin bir göster.
Göktuğ'un araba simülatörü var. Ben daha girmedim bile simülatöre. Şu anda yeni giriyorum.
Neredesin bu arada? Nerede olduğunu da bana söyle.
Girebilirim. Şu anda altı defa denedi ve giremedim.
Hı.
Sen de kaç defa denemiştin?
Bir.
Seni hemen çekmiş. Demek ki fazla denemek istiyor. Bunlar nasıl bir kez daha burada değil ya? Bu oyun bu kadar oynanıyor mu?
Evet. Çünkü oyunlarda araba simülatörü istiyor. Yani o yüzden de bu araba simülasyona giriyorlar. Yani istiyor. Ben bu ara toplu olacağım yani.
Arabanı niye bir yere çekmiyor?
Çekemem. Çünkü oyunda oyunda trafik ışığı yok.
Evet, on bir defa denedi ve girdi.
on birinci değil mi?
Hı hı.
Neredesin bu ara? Ben kendi mekanıma gidiyorum.
Bana yeni mi kapı? Yanına gider misin bana? Çekmiyor.
Hmm. Hadi gidiyorum. Ben kendi mekanıma geldim.
Yani.
Arkadaşlar. Adam benim mekanına baskın yaptı. Fark edeyim mi şuraya? Adam bildiğim benim eve baskın yapıyor.
Hmm.
Var ya, adam benim elli defa mekanıma girdi. Bu ara araba çok aldım ben. Bak.
Bu arada nasıl benim arabam olacak şimdi bu oyunda?
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
He.
Bak oraya diyor, dediklerini yap. Bak ilk önce bir kez şuradan şu arabayı satın al de. Evet.
Sıfır liraymış.
Aldım. Al araba. Gördün mü? Gördün mü Efe?
Evet, tuş basmıyor.
Nasıl?
Lan tuş basmıyor.
Ne?
Dur ben de yanlış yere bak.
Evet, tuş basmıyor.
İyi de bende basıyor. Nerede senin mekan göstermişsene. Göstersen. Sarı binamız. Sarı binaya geleceğim. Ay.
Şimdi ben buna bineceğim öyle mi?
Evet.
Oturacağım üzerine. Evet, üstüne oturuyorum.
Orada, orada o varsa çık. Diğer tarafına geç onun.
Sen gelene kadar gece oldu.
Yo.
E, öbür arabaya mı geçeyim şimdi? Şuna mı geçeyim?
Hayır. Hayır bak. Göstereyim ben sana. Öbür tarafa geç onun.
Ha, şu tarafa mı?
Evet.
Sürücü. Tamam, süreceğim. Arabayı sürecek olan kişi benim böyle, öyle mi? Evet.
Evet böyle sen sürüyorsun.
Gaza bastım, birini ezdim. Dırırırırır.
Ee, İnsan mıydı?
La ben daha insandım. Lan. Duvara şey yaptım. Ha bunu şöyle geri çekiliyorum. Boşta bırakıyorum.
Neredesin bu ara? Bu ara sen neredesin?
Şu anda şehrin içine doğru gidiyorum. Evet, bilmiyorum, rastgele gidiyorum. Rastgele gidiyorum.
Neredesin bu ara?
Rastgele rastgele gidiyorum. Rastgele gaza basıyorum işte. Evet, son son derece hızlı.
E, kırmızı mekanın oraya geldi. Kırmızı mekandayım ben.
Kırmızı mekan mı?
Evet.
Son derece hızla ölüme gidiyorum. Uh. Hatta bir de müzik açayım böyle. <laughs>
Arabayı koydum bu ara. Efe beni bekle.
Tost. Ama ben her tarafı tosluyorum. Ben bunu yapamam abi. Yapamam ben bunu. Ben bunu daha önce hiç oynamadım.
Abicim.
İlk defa oynuyorum.
Beni sürer misin?
Ama ben stage bağımlısıyım. Stage bağımlıları genellikle noob olurlar çünkü stage'den başka oyun bilmezler. Yani sen her türlü oyun oynuyorsun değil mi? Ben sadece stage oynuyorum.
Arkadaşlar bu ara arabayla geliyorum, geliyorum, geliyorum. Arkada gittim. Paramızı kazanalım.
Ee ben şimdi nereye gideceğim?
Hadi motorboya geliyoruz. Ben niye yavaşlıyorum ben? Hadi bakalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. İşte bakın şimdi arkadaşlar.
Düz gidiyorum şimdi. Şimdi hiçbir şey yapmadan düz gidiyorum. Evet, rastgele kafama göre gidiyorum. Son derece hızla.
Yeşile gel, yeşil eve geliyorum ben.
Yeşil ev mi?
Evet.
Hangi yeşil ev?
Şu yeşil ev.
Açık yeşil ev.
Hı?
E ben koyu yeşil evim diyeyim eyvah. Ha, şu mavi elin ilerisi mi?
Mavi.
Mavi camları var bunların hepsinin.
Tamam, mavi evin ilerisi mi diyorum ben? Mavi cam demiyorum.
Mavi evin, mavi evin o kenarından geç. Anladın mı? Beni bulursun. Ama koyu mavi.
Koyu mavi mi?
Hı hı.
Tamam işte buradan gideceğim değil mi?
Evet, koyu maviden. Koyu mavinin arasından geç, beni bulursun.
Bas bas nereye kadar? Bas bas. Bas bas gaza bas. Bas bas. Süreci gazla. Süreci.
Beren iki dakikada bitirmişsiniz. Bana yok mu? E, iki saattir adam Thor eldiveniyle bana vursan Merkür'e giderim ya.
Ben geldim. Şuradan çıktım şimdi. İşte koyu yeşile. Şurada mı?
Hayır, açık yeşil, koyu mavi.
Ben o zaman şöyle ileri gideyim değil mi?
Aa, adam küfür yazmış.
Ne yazmış?
Küfür.
Küfürler zaten okuya, okuyamazsın ki Roblox'ta. Tehlikeliler.
Allah belanı versin.
Ne?
Allah belanı versin yazmış. Aynen.
Ne yazdığı belli olmaz ki.
Aa, ne yazmış? seksen dokuz.
sekiz yüz K.
sekiz yüz K. Ben de yok.
E sekiz yüz K küfür mü?
Ya.
E tamam işte niye o zaman küfür istiyorsun?
Hadi gelsen. İki saatte bekliyorum seni.
Şuraya bak baba ben bu oyundan çıkıyorum. Evet arkadaşlar ben bu oyunu beceremedim. Zaten ben böyle güzel oyunları sevmiyorum.
Var ya, yine araba alabilirsin.
Abone olmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bay bay. Arkadaşlar merhaba. Bugün
Video çok boktan oldu değil mi?
arkadaşlar şimdi yine geliyoruz. Ben bu arabayla bir tane araba satın alabilir miyim?
Biz seninle Adopt Me oynasak videosunu çeksek öyle olmaz mı?
Bir bakayım.
Güzel olmaz. Edit.
Arkadaşlar erkek arabayı alayım.
Bakın.
Bak iki bin liralık alacağım sizin için.
Aa bak arkadaşlara bak. Birinin burnunda kırmızı şey vardı. Daha doğrusu. <laughs> elli tane adamım var.
Annem, annem o bitmiş. Annem bir şey daha koyacakmış ondan.
Şimdi arkadaşlar bu arabayı satın aldım. Arabayı sevdim. Haydi bakalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Arabaya bindim, yürü bak. Bu arada gizli olsaydı kapatacağım bir şey. Hadi bakalım gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Oğlum oyunun sonsuzluğuna gideceğiz şu an arkadaşlar. Enes Batur lüks arabasıyla kaza yaptı yine. Boom. Ama daha arabası hızlısı de.
Gözü
Ne o?
Biraz
Tamam.
Bu ara geliyorum da bunu şuraya koyayım da <gasps> gelir. Orada dururum. Oradan oyundan çıkınca da oradan alırım. <laughs> Çok saçmaladım.
Bence Edit Me videosu çekelim değil mi?
Şimdi evet.
Edit Me'yi yarın atacağım bu arada. Pazar günü video atacağım.